Cacabey Gençlik Merkezi robotik kodlama kursuna geliyorum ve öğretmenime Cacabey Gençlik Merkezi'ne teşekkür ediyorum.
Cacabey Gençlik Merkezi'ni çok seviyorum. Seramik dersini de çok seviyorum. İyi ki var.
Merhaba, benim adım Almira. Gençlik Merkezi'nde seramik kursu alıyorum. Bize bu imkanları verdikleri için teşekkür ediyorum.
Merhaba, benim adım Ali Karakuş. Gençlik Spor Merkezi'nde bağlama dersi alıyorum. Bu imkanı sağladığı için öğretmenlerime ve Cacabey Gençlik Spor Merkezi'ne teşekkür ederim.
Merhaba, ben Sait. Bugün sizlere Cacabey Gençlik Merkezi'nde aldığım diksiyon kursunun bana kattıklarından bahsetmek istiyorum. Bu kurs sadece sesimi daha düzgün ve etkili bir şekilde kullanmamı sağlamakla kalmadı. Aynı zamanda iletişimde kendime güvenim arttı ve insanlarla daha etkili bağlantı kurmamı sağladı.
Unutmayalım ki güzel ve etkili konuşmak sadece bir beceri değil, aynı zamanda kendimizi ve karşımızdaki insanlara duyduğumuz saygının da ifadesidir.
Cacabey Gençlik Merkezi'ne teşekkür ederiz.
Heat sıcaklık. Eat yemek. Et ismin D hali.
Price, fiyat, rice, pirinç, ice, buz.
Stone taş. Ton ton. One bir.
Table masa, able yetenekli.
Small küçük, mall, he, mall alışveriş merkezi, all hepsi.
Wheel, tekerlek, heel, topuk, eel, yılan balığı.
Crash kaza, bash döküntü, ash kül.
Stone taş demek. Ton ton demek.
One, bir demek.
Merhaba, benim adım Gülüş, soyadım Mercimek. Burada e, Cacabey Gençlik Merkezi'ne geliyorum. E, akıl zeka kursuna geliyorum ve arkadaşlarımla çok güzel oyunlar oynuyorum. Öğretmenime çok teşekkür ediyorum.